Geminin içerisinde hiçbir semptom göstermeyen, ne öksürük ne ateş, hiçbir semptom göstermeyen, hatta biz kendimizi çok iyi hissediyoruz, bizde bir şey yok diyenlerin yarısında pozitif çıktı konu.
Evet.
İşte en
Ya.
Yani
tehlikeli aslında grup bu. Şimdi bilimsel çalışmalar şöyle yapılıyor.
Aynen.
Bununla ilgili bir örnek vereyim. Şimdi bir şüphe var. Fikirler var, hipotez var. Diyoruz ki sokağa çıkma yasağı getirilsin diyor bir grup.
hı hı.
Bir grupta önlemler kademe kademe artırılsın. Tabii ki izolasyon, maskeler bunlar kesin artık. Bunları bir adım geçmiş olmamız gerekir. Şimdi böyle bir ortamda şöyle bir fikir olabilir. Mesela karantinaya alınmış şehirlerden biri de tamamen o asemptomatik, yani şikayeti olmayan kişiler de dahil sokağa çıkma yasağı uygulanır bir tane şehirde ve bu şehirde nüfus sayımı yapar gibi her eve girilir ve burada herkese istisnasız test yapılır.
Hı hı. Evet.
Çünkü bir şehir olduğu zaman ona yeter testimiz.
Hı hı. Evet.
Tamam, 82-83 milyona yapamayabiliriz belki.
Hı hı.
Ve o şehrin 2 hafta sonraki, 3 hafta sonraki durumuna bakılır. Ona benzer bir şehirle karşılaştırılır. Çünkü bu biraz gidecek bu iş.
Evet.
Ne kadar hızlı hareket edersek o kadar iyi. Mesela bir şehrimizde buna baktık.
Aynen.
Vaka sayılarımız ne oldu? Öbür türlü devam ettiğimiz zaman vaka sayılarımız ne oldu? Ha, o zaman diyeceğiz ki pilot şehrimizdeki uygulamalarımız çok başarılıydı. Demek ki sokağa çıkma yasağı en azından şehir şehir yapılması gerekir diyebileceğiz. Bu bilimsel çalışmadır işte.
Hı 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 hı.
Çünkü iki tarafı kontrollü bir şekilde devam ediyoruz.
Evet.
En korkulan kişiler burada asemptomatik. Ne demek o?
Aynen.
Hiçbir şikayeti olmayan baş ağrısı, boğaz ağrısı, ateşi, yutkunma güçlüğü bile yok. Göğüs ağrısı yok, nefes darlığı yok.
Hiçbir şikayet yok.
Bunların hiçbiri olmayan çok hastalar var. Bugünlerde tekrar benim de kardiyoloji ve kalp cerrahisi camiasından, yurt dışından gelen bilgilerden, doktorlardan hiç yatağında normal hayatına devam ederken şikayeti olmadan ama teste pozitif çıkan hastalar çıktı. İşte o niye test edildi? O da şansına test edilmiş.
Evet.
İşte bunlar çok tehlikeli.
Evet.
Bunlar çok tehlikeli. Bunlar çünkü zaten devamlı dolaşanlar, ev ahalisine bulaştıranlar, apartmana bulaştıranlar, sokağa bulaştıranlar.
İş ortamına bulaştırabilenler.
Şimdi bunları ayıklamak çok zor. Teknoloji tamam, telefonlar tamam, diğer işler tamam ama eğer yapacaksak bir tane şehirde böyle diğer şehirlerle karşılaştırmak için bu işlem yapılabilir.
Hı hı. Yapıldı mı hiç hocam bunun örneği?
Böyle bir örnek yok. Şu anda bir fikir olarak.
Evet.
Hocam bu çok güzel fikir. Pardon, sözünüzü kestim. Bu çok güzel bir fikir.
Buyurun hocam.
Kesinlikle ve kesinlikle.